Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de bütün bu yaşananlarla alakalı وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ. Allah zalimlerin yaptığından habersiz değildir buyuruyor. Allah'ı zalimlerin yaptığından habersiz zannetme diyor İbrahim suresinde. İnnemâ yuakhiruhum liyevmin teşhasu fîhil ebsâr. Allah Celle Celaluhu gözlerin dehşetten dönüp kalacağı, donup kalacağı güne erteliyor. Biz buna kesin bir şekilde iman ediyoruz ki hadis-i şerifin ifadesiyle boynuzsuz koyun, boynuzlu koyundan hakkını alacaktır. Bu bir benzetmedir. Yani öyle bir hassas terazi, öyle bir hassas hesap görülecek ki hiç kimsenin kimse üzerinde hakkı kalmayacaktır. Ama Müslümanların bulunduğu yerde, Müslümanların çoğunlukta olduğu yerde, Müslümanların söz sahibi olduğu yerde asla ihlal edilmemesi gereken kavram adalet, asla yapılmaması gereken yanlış zulümdür. Yanlışlardan bir tanesi zulümdür. Müslümanlar zulümden fevkalade uzak duracak, zalime meyletmekten de uzak duracaktır. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ Hud suresinde وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Sakın ha zalimlere, haksızlık yapanlara, bile bile yanlış yapanlara sevgi beslemeyin, meyletmeyin, yanında olmayın, beraber olmayın, destek vermeyin. فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Ateş dokunur size. Eğer zalimlere meylederseniz, eğer zalimlerin yanında olursanız, eğer zalimlere sevgi beslerseniz, ateş dokunur size. وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ اَوْلِيَاءَ ثُمَّ لَا تُنْصَرُونَ. Allah'tan başka yardımcınız olmaz. Hiç kimseden yardım göremezsiniz. Destek alamazsınız. Bir gün var önümüzde. Kıymetli kardeşlerim, kişinin annesinden, babasından, eşinden, kardeşinden, dostundan kaçacağı, herkesin kendi yaptığının hesabına yoğunlaşacağı, herkesin kendi derdine düşeceği bir gün var önümüzde. Böyle bir günde eğer zalimlerin yanında yer almış olarak, zalimlere sevgi beslemiş olarak gelirseniz asla yardım görmezsiniz buyuruyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri.